Arkadaşlar herkese selamlar tekrardan. Bugün TheHunter Classic'te yeni mikrofonumla birlikte Timbergoldtrails haritasını oynayacağım. Hepinize keyifli seyirler diliyorum. Avımıza geçelim. Sonunda yeni mikrofon aldı. Sesim net çıktığını biliyorum. Denemeler yaptım. Gayet iyiydi ve yüksek performanslıydı. Çok beğendim. İnşallah bozulmaz. Bir sakatlık yaşamam bu konuyla ilgili. Oyun içi sesi de gördüğünüz üzere değişik geliyor ama iyi. Gerçekçi gösteriyor. Şimdi ışınlandık ama hayvan etrafta şu an göremiyorum. Ya da varsa ben göremiyorum. Buralara bakalım bir. Buralarda evet, kurtlar var. Gördüm şimdi. Elk de var da şimdi bunlardan hangisi erkek hangisi dişi? Erkek olan. Şimdi bunu çağıracağız. 8'de miydi? Of of. Yavaşlayanlarına yaklaşacağım. Kurtu yayla almam çok zor. Aa, bu düdük dişi geyikleri de Rocky geyikleri de çok çağırıyor ya. Bunu istemiyorum. Döndü galiba. Evet, kurtlar yavaşça geliyor. Etrafımızda başka hayvan yok herhalde. Ben göremiyorum. Varsa da yine dediğim gibi. Tüfekle indireceğim. Umarım fark etmemişsinizdir ya. Tamam tamam, fark etmeniz güzel. Erkek. Hepiniz mi erkeksiniz? Kuyruğunuzu kafanıza bakacağım. Oo. Sen aa, dişiymiş o ya. Kafasına bakınca şey yaptım da. Hanginizi vursam? Yine dişisin. Birinizi indireceğim. Neredesin? Sen iyi gibisin. Erkektin değil mi? Evet. Ah, çok kötü pozisyondasın. İndiriyorum. Evet. Atışımı gerçekleştirdim. Diğerde kaçıyor da vurabilecek miyim? Hiç zannetmiyorum. Çok kötü yere kaçıyor. Olsun. İlk kurdumuzu vurduk. Güzel. Bütün hayvanlar şu an kaçıştı ama yapabileceğim bir şey yok. Yayla vurmam zor. Elektronik şey olsaydı belki vurabilirdim. Bir de kuleye kursam buraya. Ki kuracağım en yakın zamanda. Hayvanlar biraz kaçmış olabilir. Ama yine dediğim gibi kurtu vurduk, iyi oldu.
Böyle FPS iyi mi? FPS'imiz iyi. Çünkü bu harita büyük olduğu için FPS kayması olabiliyor bazen. Normal. O YouTube'a shorts attığım şeyi ayarı izleyin. Kesinlikle önemli bir ayar o. Evet, kurdumuz burada. Nadirlik genel 50 kilo. Bilmiyorum. Skorunu kurtun nasıl bir yüksek olduğuna bakacağım bir dahaki sefere ama önce bir trophy shot yapayım. Evet. Şu an böyle iyi. Diğer taraftan yine kurt sesi geldi. Trophy shot'u ayarlarken biraz uzun sürdü bu arada. Yalan söylemeyeceğim. Of of, bir de onu ben şeyini almadım ya. Trophy fotosunu parayla. O yüzden zor oluyor. Şimdi etrafımızda bir tek ben kurt sesi duydum. Onun dışında ne rock ya da katırgeyi falan sesi duymadım ama erkek ya da dişi olduğunu ne yazık ki hiç yapamadım. Burada bir sürü kurt izi var. Az önce vurduklarımızdan kaçlar. Büyük ihtimalle dişi onlar. Az önceki grup yani. Yavaş yavaş yürüyeceğim. Birazcık diğer sesleri vereyim de belki cevap gelir. Kaçıyorlar. Acaba atış yaptıktan sonra kaçtık iz mi yoksa şimdiki mi? Onu anlayamam. Şu an şu gölete gidiyorum. Orası açık. Hayvanları daha net bir şekilde görebilirim. Arkadaşlar gölete gittim. Fakat ne yazık ki bir şey çıkmadı. İki tane katırgeyi dişi vardı. Onları da vurulmaz zaten. Ondan dolayı haritayı baştan başlattım ve yine tekrardan oraya ışınlanacağım. Şöyle gidelim. Eğilelim hafif. Evet, bu sefer erkek katırgeyi sesi. Neredesin? Yolun karşısındasın. Bu arada uzaktasın. Leş var yerde ve şunlar dişi katırgeyi. Yukarıda bir şey var mı? Yağmur yağmaya başladı bu arada. Hepsi dişi mi? Allah'ım ya. İnanılmaz. Neyse. Pekala. Şurada bir şey var mı? Of. Şimdi ben bunu erkeği çağırmaya çalıştığım an dişiler de gelecek. Olmadı ki bu ya. Şurada bir şey olsun ya. Galiba sadece yolun ortasında var. İyi.
Dedim ki ya dişe çağırdım ya hani. Dedim katırgeyi dişi koşarak geliyorlar zannettim. <laughs> Oğlum biraz korktum, yalan yok. Biraz korktum evet. Rocky Mountain <laughs> erkeği de geldi. İnanılmaz ya. Allah'ım Allah'ım ya. Şansa bak. Ama korktum. Fena değil. Evet. Hayvanımızı çektik. Dediğim gibi inanılmaz bir şans. Biraz da korktum. Dedim ya katırgeyi koya koştu ya da bir şey bana saldırdı dedim. Birazcık ürküldüm ama olsun. Yayla indirdiğimde iyi oldu. Şimdi katırgeyi'ye de gidiyorum. Şöyle bir ses verelim. Hayvanımız yolda gözüküyordu. Burada bir şey mi var? Hayır. Ağacın gövdesiymiş sanırım. Tamam. Şöyle ormanın derinliklerine bakacağım da. Tepkim çok komik oldu ya. Ama bir anda geldi. Hiç beklemiyordum yani. Şoka girdim. Tamam. Dibimizdesin. Kokuyu verelim. Gel bakalım. Çalının arkasında böyle bir derinlemesine bakabilecek miyiz? Anlayamayız sanırım. Ayo biraz anlayabiliyoruz. Açı alsam mı? Yatarak. Arkamdan da gelen var. Önce erkek gelsin. Başka bir şey istemiyorum. Erkek için uygun pozisyon almaya çalışıyorum ama belki tek değildir. Ama ben tek diye düşünüyorum. Bazen çünkü ya arkadaşları ses vermeyebiliyor. Çok yaşanan bir durum oyunda. Herkes yaşamıştır yani. Bir tek ben değil. O konuları da bahsedeceğim. O konuda bir video da yapacağım arkadaşlar. Şu anlık av çekiyorum. Hadi ama. Ne yaptın ya? Seni bu tarafa alacağım. Hadi bekleme de gel artık ya. Sıradan. Sıradan bir katırgeyi. Olsun ya. Katırgeyi katırgeyidir. Seni tüfekle mi indirsem? Yoksa yayla mı? Ben yayla indirmeye çalışacağım da. Sen bu dereye geçene kadar oho dere kuruyup gider artık ya. Valla.
Şimdi bir şey daha var. Sıkıntı. Burası eğer derin bölgesi, hayvanın karşıya geçmesini beklemem lazım. Ki öyle yapacağım. Evet, geliyor. Şu an derinde. Değil mi? Bakayım haritadan anlaşılıyor esasında da o. Gelebildiği kadar şey yapacağım. Bekleyeceğim sabırlı. Güzel. Akciğerinden falan mı vurdum yoksa gövdesinden mi vurdum? Oha, biraz uzaktan aldım ya. Allah'ım. Gel bakalım buraya. Arkadaşlar <laughs> hayvan bug'a girdi. <laughs> İnanılmaz ya. Hayvanı aradım. Mouse'da falan yok. Güzel. Yan iyi oldu benim için. Şöyle bir açı alacağım. Yavaştan gideceğim. Dediğim gibi hayvan <laughs> bug'a girdi. Oyunun düzeltilmesi gereken hatalardan biri bu. Hayvanı fazla kaydırınca hayvan bilmiyorum yerin altına mı ne giriyor galiba. Alamıyorsunuz sonra oradan onu. Kurtlar için güzel bir pozisyon almaya çalışacağım ve videoyu kapatacağım. Videonun başına acaba ne koysam ya böyle. Onu da düşünüyorum ayrıca da. Bir şeyler bulurum. Bu haritayı çok seviyorum ya bu yüzden. Çeşitli hayvanları ve ormanların görünürlüğü efsane. Benim favori haritalardan biri. Saldıracaksın değil mi bana? O kadar yakınlaştım ya da kaçtınız yani. E kaçtılar galiba. M. Ben olsam kaçardım ya. O bug'da kaldı. İnşallah erkektir. Hadi erkek ol. Hadi. <laughs> Bugün bug'lardan artık kaçınamıyoruz. Bunu düzeltmeleri gerekiyor arkadaşlar. Hayvan sıkışıp duruyor. Biraz rotasını değiştirmeleri gerekiyor da zor iş tabii ki de. Kodlaması zordur büyük ihtimal. Şimdi böyle kafama göre bir şey söylemeyeyim de.
Ağaca takıldı. İnanılmaz ya. Ama ben kaçtığını biliyordum ya. Böyle yine yatsak da bir şey olmuyor. Böyle kurt hayvanlarına. Evet, hayvanımızı alalım. Birazcık kötü bir yerde ama olsun. Hadi bakalım. 59 kilo. 15.46. Fena değil. Senle de bir trop bir shot atalım. Evet. Evet. Bitirdik. Evet. <laughs> Videoyu buraya kadar izlediyseniz arkadaşlar hepinize teşekkür ediyorum. Kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. Destekleriniz için benim için çok önemli. İleride gelişebilmek için. Herkese rast gelsin diyorum. Hoşça kalın.